Bugün Avrupa Hun Devleti konusuna bakacağız. Avrupa Hun Devleti 374-469 tarihler arasında kuruluş ve yıkılış tarihi olarak söyleyebiliriz. Evet, bildiğiniz üzere arkadaşlar Asya Hun Devleti zaman içerisinde ikiye ayrılmıştı. Kuzey Hunları ve Güney Hunları olmak üzere. Kuzey Hunlarının başındaki önderliğindeki Balamir kavimler göçünü başlatarak Avrupa'da bir Hun devleti kuracaktı. O yüzden kurucusu Balamir'dir. Kurucusu Balamir. Nerede kurulmuştur diye sorulursa Macaristan. Günümüz Macaristan'da kuruldu diyebiliriz. Uldız var arkadaşlar. Uldız. Zamanında Anadolu'ya ayak basmışlardır. Zamanında Anadolu'ya ayak basmışlardır. Hatta şöyle bir mevzu da var. Trakya valisine Uldız, Trakya valisine güneşin battığı her yere kadar her yeri zapt edebilirim şeklinde bir ifadesi de var. Tekirdağ valisine, Trakya valisine. Buradan da aslında Anadolu'ya ayak basıldığını görebiliyoruz. Atilla zamanında Doğu Roma, Bizans ile Margos ve Anatolios anlaşmaları imzalandı. Margos ve Anatolios. Margos ve Anatolios anlaşmaları imzalandı. Bunları internetten bakabilirsiniz bu metinlere. Bir de arkadaşlar şunu söyleyelim. Şu dört madde ne için biliyor musunuz? Atilla Roma'ya bir sefer düzenledi. Roma seferi. Çok önemli bir şey. Yani Roma'nın kalbine kadar giriyorlar. Ancak Atilla bu dört sebepten ötürü ne yapıyor? Buradan ilerlemiyor artık. Yani istese belki Roma'yı alabilecek durumda. Ancak bu dört sebepten ötürü almıyor. Peki neden bu dört sebep? Neler bu dört sebep? Papa 1. Leon'un ricası. Hristiyanlarca kutsal Papa bildiğiniz üzere. Bu önemli bir etken. Roma'nın kutsal sayılması. Roma'nın kutsal. Hristiyanlar için yine kutsal sayılması. Başka hocam Batı Roma'nın gücünün kırıldığına inanılması. Ben ne zaman istersen Batı Roma'yı alabilirim düşüncesi de olabilir. Yani bu Batı Roma'nın gücünün kırıldığına inanılması ve arkadaşlar Sasaniler, doğuda bekleyen bir Sasaniler üzerine, Sasani tehlikesi üzerine sefer düzenlemek istemesi. Hem Safaniler üzerine sefer düzenleyip hem de Roma'yı almak bayağı çılgınca bir şey olur değil mi? Evet. Bir notumuz var arkadaşlar. Atilla'ya cesur kavimlerin efendisi, Tanrı'nın kırbacı denmiştir. Ve arkadaşlar Almanların Nibelungen destanında Ezer adına geçmektedir. Nibelungen'de Etzel adıyla geçmektedir arkadaşlar. Buradan özellikle Etzel sorulmadı, sorulabilir. Hani bir tane Türk dizisi vardı. Belki oradan aklınıza kalabilir. T'yi sildiğiniz zaman belki oradan bir aklınıza kalabilir diye çağrışım yapsın diye söyledim. Evet arkadaşlar, Avrupa Devleti kurucusu Balamir. Ulus zamandan dolayı ayak bastık. Papa 1. Leon ricası, Roma'nın kutsal sayılması, Batı Roma'nın gücünün kırıldığına inanılması, Sasani üzerine sefer düzenlemesi, Atilla'nın Roma'yı almaktan vazgeçmesinin sebepleri arasındadır. Atilla cesur kavimlerin efendisi Tanrı'nın kırbacı ünvanları almıştır. Aynı zamanda Nibelungen destanı, Almanların Nibelungen destanı da Etzel adıyla da geçmektedir. Bu noktada bizler için önemli. Bir de şunu unuttum. Doğu Roma, Bizans ile Marvos ve Anatolios barış antlaşmaları imzalanmıştır. Bunu da bilirsek gayet iyi olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.